Dün Türkiye'nin gündemindeydi ve parlamentonun da gündemindeydi. Pençe Kilit operasyonun yapıldığı bölgede maalesef 12 askerimizi metan gazıyla bir noktada şehit verdik. Çok ciddi bir ihmaller zinciriyle karşı karşıyayız. Türkiye çok kötü yönetiliyor. Ekonomide kötü yönetiliyor. Dış politikada kötü yönetiliyor. Hukukta kötü yönetiliyor. Bakıyoruz, uzun yıllardır terörle mücadele vermiş. Uzun yıllar önce yine sağ sol kavgalarıyla imtihanlardan geçmiş ve 40 yıldır da çeşitli bölgelerde büyük imtihanlardan geçen bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları bir mağaraya girerken metan gazını ölçen bir dedektör mü diyorsunuz? Bunların olmadığını görüyoruz. Bununla ilgili olarak dün parlamentoda bir grup önerisi verildi ve bu grup önerisinde bu askerler nasıl öldüler, niçin öldüler değil, nasıl öldüler araştırmak için bir grup önerisi verildi. Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla reddedildi. Peki bunu araştırıyor askeriye. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim göz bebeğimiz. Bu coğrafyada biz üç şeyle ayakta kalırız. Bir, büyük ordularla kalırız ama demokrasiye ram olmuş ordularla. İki, büyük ekonomiyle ayakta kalırız. O da gelir dağılımında adaletini sağladığı bir ekonomiyle. Bir de neyle kalırız ayakta? Gerçek demokrasiyle ayakta kalırız. Peki Türkiye'de gerçek demokrasi var mı? Maalesef yok. Şimdi bunu araştıracaklar mı? Araştıracakmış gibi yapacaklar. Peki bize doğruları söyleyecekler mi? Bu aziz millete doğruları söyleyecekler mi? Hayır, söylemeyecekler. Nerede bir yanlış yapıldıysa, nerede bir eksik yapıldıysa bunları saklamayı maharet zannediyorlar. Oysa ki gerçek demokrasiler şeffaflık rejiminin adıdır, açıklık rejiminin adıdır. Her şey milletin gözü önünde olur. Ve eğer idareciler hesap veremiyorlarsa onlar istifa ederler. Bu beğenmedikleri Batı var ya, bu Avrupa Birliği ve Batı var. Orada böyle şeyler olduğunda o Genelkurmay Başkanı bir gün durur mu, istifa etmez mi? O Milli Savunma Bakanı istifa etmez mi? Oradaki yetkililer biz sorumluyuz demezler mi? Derler. 12 tane eve ateş düştü. Ateş düştüğü yeri yakıyor arkadaşlar. Şimdi onlar hiç duyuyorlar mı bunları? Duymuyorlar bile. Onun için biz bu konunun Yeni Yol grubu olarak Gelecek Saadet ve Deva Partisi'nin milletvekili olarak parlamentoda takipçisi olmaya devam edeceğiz. Birileri Beştepe'yi güçlendirmek isteyebilirler. Ama biz parlamentoyu güçlendireceğiz. Biz çünkü parlamenter sisteme inanıyoruz.
Birileri sarayı güçlendirmek isteyebilirler. Biz burada hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözü gereğince milletin vekaletini almış milletvekili olarak biz parlamentoda, parlamento güçlüdür. Parlamento millet iradesinin temsilcilerin olduğu yerdir ve burasıdır. Burayı güçlendirmek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Dün grup başkanımız konuşma yaparken Bülent Kaya Bey güzel bir konuya temas etmişti, hoşuma gitmişti. Müsaadenizle ben onu arz etmek istiyorum burada topluma. Şöyle söyledi, ya bu kanunlar geliyor dedi. Bu kanunlar, herhangi bir kanun Kültür ve Turizm Bakanlığı ilgilendiriyorsa bir kültürle ilgili komisyona gider. Öbür tarafta bir İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendiriyorsa İçişleri Bakanlığı komisyonuna gider, İçişleri Komisyonu'na gider. Dışişlerini ilgilendiriyorsa Dışişleri Komisyonu'na gider. Ama ne var ne yok bu komisyonları bypass ediyorsunuz. Sadece Plan Bütçe Komisyonu'na getiriyorsunuz ve onu da bizi 26 saat 27 saat çalıştırıp ardından da 48 saat geçmeden genel kurula getirip yalap çalap hazırladığınız kanunları bu şekilde geçiriyorsunuz dedi. O zaman bütün komisyonları iptal edin dedi. Bütün komisyonlar iptal olsun. Yazık değil mi? Hepsinin altına kırmızı plakalı araba vermişsiniz dedi. Hepsine son model araba vermişsiniz dedi. İptal edelim o arabaları dedi. Ve Bülent Kaya'yı ben buradan alkışlıyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konu söyledi. Kendisine müteşekkirim. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bir diğer yandan da parlamentoya iki kanun geldi arka arkaya. Önce iklim kanunu geldi. Bütün milletvekilleri direndik. Kamuoyunun nabzı olduk, kulağı olduk, gözü olduk, vicdanı olduk biz burada. Ama önce geri çektiler. Dediler ki sizinle beraber birlikte konuşalım, beraberce tartışalım sivil toplum kuruluşlarıyla, paydaşlarla. Sonra yine yalan söylediler, allem ettiler, kallem ettiler, çabucak getirdiler ve bu yasayı da geçirdiler. Ardından bir enerji yasası, maden yasasını getirdiler. Görüşüyoruz, geçen hafta başlamıştık. Bu hafta tamamlayacağız dedik. Sabah geldik dün, yok dediler, bundan vazgeçtik. Biz bu sefer askerlerin yaşının yükseltilmesi, bir diğer taraftan bunların terfilerinin Cumhurbaşkanı tarafından terfi ettirilmesi için ona yetki verilmesi. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, bu kadar yetkiyi ne yapacaksın Allah aşkına ya? Sabahtan akşama kadar imza atmaktan Türkiye'nin meselelerini görmüyorsun, ekonomiyi görmüyorsun, hukuksuzluğu görmüyorsun, keyfiliği görmüyorsun, öbür tarafta anayasasızlaştırmayı görmüyorsun, Türkiye'deki adaletsizlikleri görmüyorsun ve Cumhurbaşkanı'na yetki vereceklermiş, onu getirdiler dün de. Tekrar yeniden öbür hafta bu maden yasasını, enerji yasasını getirip getirmeyeceklerini bilmiyoruz. O nedenle bakıyoruz, bu milletvekilleri de parlamentoya gelmiyor. Dün bizim konuşmacılarımız konuşmaya başladığında bir AK Partili milletvekili vardı. Sonra iki oldular, sonra da üç oldular. 273'ten 3 kişi bizi dinliyordu arkadaşlar. Parlamentoya bu kadar önem veriyorlar. Ama bu kanun geçerken oylamaya geldiği zaman koşa koşa geliyorlar, o kanunda ne yazdığını bile bilmiyorlar ve böylece oy kullanıyorlar. Sizin lehinize çalışıyorlarmış. Onun için sokaklara çıkamıyorlar işte. Onun için sizin aranızda onları göremiyorsunuz hiçbir zaman için. Biz Yeni Yol grubu olarak burada 2 senedir beraberce çalışıyoruz. Önce Gelecek Saadet, şimdi de Gelecek Saadet Deva Partisi olarak birlikte çalışıyoruz. Sizin başınızı eğdirmemeye gayret sarf ettik. Bir son cümle olarak da şunu söylemek isterim değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz bir kişi bir şeyler söyledi, kanlı cumhuriyet falan dedi.
Bütün devletlerin tarihinde imparatorluklar vardır, cumhuriyetler vardır, devletler kurulur, düşer, yıkılır, tekrar kurulur. Biz 24 devlet kurmuş olan bir milletin çocuklarıyız. İmparatorluğumuz yıkılırken Sakarya önlerinde yeni bir devlet kurduk biz. Devletimiz kurulduktan sonra mutlaka ki eksikleri olmuştur, yanlışlar olmuştur. Ama bu devlet bizim devletimiz. Osmanlı ne kadar bizimse Cumhuriyet o kadar bizim. Selçuklu ne kadar bizimse Cumhuriyet o kadar bizim. Cumhuriyet ne kadar bizimse Selçuklu ve Osmanlı da o kadar bizim arkadaşlar. Birbirini tamamlıyorlar. Ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bu adamları daha ne kadar partinde tutacaksın? Yoksa destin içinde ne varsa dışına o sızarmış. Sen de mi öyle düşünüyorsun? Bazen öyle düşündüğünüzü görüyorum ben sizin. Öyle düşünüyorsunuz. Ve buradan milletimi de uyarıyorum. Din ve vicdan özgürlüğünü hiçe sayan insanlar. Öbür tarafta bir yandan 90 yıllık reklam arası diyerek bu bizim devletimizin kuruluşunu inkar edenler, bir diğer taraftan ise kalkıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yok sayanlar, öbür tarafta Lozan Anlaşması'nı yok sayanlara karşı yok canım Lozan da bizim. Yapabiliyorsanız daha iyisini yapın bakalım. Yapabilirler mi? Var mı öyle bir güçleri? Hadi gelin Lozan'dan daha iyisini yapın. Yapamazlar ki. Niye? Ya şurada adalar var, şu adaları ve alıyor Yunanistan. Lozan Anlaşması'nda olmayan sesiniz çıkmıyor be. Öbür tarafta Kıbrıs var. Şimdi 40 yıldır Kıbrıs'ı kimseye tanıtamamışsınız. Sonra dünya lideri izliyorsunuz öyle mi? Ne dünya lideri be? Ve ardından da bağırıyor Mehmet Uçum diye bir adam. Efendim Türkiye'nin size ihtiyacı var. Dünyanın ihtiyacı var. Dünyanın ihtiyacının olup olmadığını ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama Türkiye'nin ihtiyacı yok Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a değerli arkadaşlar. Sözlerimi fazla uzatmak istemem.